Gençler, ben Yusuf. Bugün sizinle arkadaşlar gördüğünüz gibi Roblox oynuyoruz. Şurada gördüğünüz gibi şöyle koyalım. Neden tarihimi çok şey durumda koyuyorum? Çünkü gençler kendi tarihinizde koyanda kabul etmiyor. Yani çocuk olduğumuz için. <laughs> Ben de çocuğum. Şimdi gençler, kapıyı açayım şuradan. Evet. Tamam tamam tamam. Adımızı yazalım. Adımız ne olsun? Yusuf Pro. Bir dakika bir dakika bir dakika. Yanlış yazdım. Yusuf Pro Gamer. Şöyle koyayım. Şu kod arkadaşlar, şu paraları yazında gelmiyor. Bak bu paraları yazmanız. bir dört iki üç. Gamer sözünü silelim. Şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Olmadı. Bir dakika. Yine o paraları yapalım. bir dört iki üç. Anladım, şöyle koymamız. Hani bir şey olsun artık ya. Bu ne ya? İleri lan. Ya sinirlendiriyorsunuz. Bu ne ya? Yusuf koyalım. Şöyle koyalım. Lan girsene lan, girsene. Gerçekten deli edecek lan. Ya deli mi olmak, olmak istiyorsunuz beni ya? Oldu mu? Ya bir ol ya, bir ol. Sinirlendirme. Ha? Oldu ya. Şifre bu.
Kaydolalım mı gençler? Özür dilerim. Önceden kaydolmadığım için. Nereye girsek? Hangi? Ben Roblox oynamışım. Çok oynamışım. Tabletimi yüklemişim ve bakalım nerede ya? Burada arkadaşlık kısmı var. Burada Topya var. Brookhaven var. Bu ne lan? Şurada da şunlara bakmışım ben. Şuradan hayır. Şur olmasın, hayır hayır. Ne olsun ne olsun. Bu popülerdi. Değil. Evet gençler, hangisini girmeye karar verdim? Evet. Yusuf yine bir yere karar verdi. O girdiğimiz yerde burada değil. Şuraya killer yazıyoruz. Şuraya killer yazıyoruz da. Şuna gidiyoruz. Evet. Bu bu en güzel. Burada hem de Among Us'lar var gençler. Among Us. Among, Among. Söyleyemedim. Bu ne ses lan? Bu ne lan? Bu ne ses? Lan ben neden tek ayaklıyım? Ben tek kafalı mıyım? Lan oğlum ne oluyor lan bana? Reset mi atsam? Reset atıyorum gençler. Reset attım gençler. Lan doğamıyorum. Ne oluyor lan? Abi. Oyunu çökerttim. Oyun çöktü şu an. Ne yaptım lan ben? Yaşıyor mu ölmüş mü bilinmiyor. Bu ne lan? Alayım bir tane. Bu ne lan? Aldım da. Şundan da bir tane alayım. Aldım. Bu Playtime var şurada. Squid Game var. Giremeyeyim. Yine bir yere giremeyeyim.
La oğlum ne oluyor lan? Tamam girmezdim ta bundan sonra. Bu ne lan? Oyuna giremiyor. Allah, ben korktum. Arkadaşlar burada bir ki bu oyunda şimdi size söyleyeceğim. Bu oyunda bir killer var. Yani katil. Katil bizi yakalayıp öldürmeye çalışıyor. Biz de böyle bir yerlere saklanmaya çalışıyoruz. Buradan zıplamak istiyorum ya. Ya sen domuz. Domuz kafalı. Sen domuz kafalı sen. Sen kafandan çıkacağım. Lan ne oluyor lan? Çık üstte ya. Ne oluyor lan? Oyun dondu. Gençler. Garip şeyler oluyor. Biz en iyisi çıkalım. Yeniden girelim. Çünkü böyle olmayacak. Oyun donacak. Çünkü ilk defa da giriyoruz. İlk olduğumuz için. <laughs> Olduğumuz için. Gençler. Ama açıl açıl. Gençler bu açılana kadar ben durduğum videoyu açılınca size haber vereceğim. Gençler şimdi açtım, başardım. Ha bir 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 bir, bir, bir saat bir, bu, bir buçuk saat bekledim. Sonunda zengin oldum sonunda. <laughs> Sonunda ya. Açılsın oyunumuz. Sonra bu oyun bir ara popülerdi. Şimdi popüler değil ama. Ha? Şu an Squid Game bebeği olmuş. Killer. Adı üzerinde. Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Reset atayım ben. En iyisi bir reset atsam iyi olur. Çünkü gençler şurada bir şey var. Bu en iyi bir şey. Şu ve şu fener. Size burada gençler şeyler de göstereceğim. Nasıl söyleyeyim? Başka Squid, Squid Game. La boşuna gitti ya tabancam. How I happy.
Lan ne oluyor lan? <laughs> Gördünüz mü ateş ettiğimizde ne oldu? <laughs> Aha, kazandık. Allah, kaç kaç killerimiz geliyor. Gençler. Çok nereden çıkacak killer? Bu ne lan? Gençler. Ne oluyor la? Öldüm la. Ne oluyor la? Bu ne hız? Bu ne hız? Bir dur ya, bir dur. Ahmet gitme oraya. Ahmet. Seni yok edeceğim. Aç la kapıyı. Aç la. Kapat kapat kapat. Kalk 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 yukarı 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 sağ aşağı sağ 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 yukarı aşağı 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 yukarı yukarı. Lan bu Among Us olmuş. Şimdi bunu aşağı düşüreceğim. Hop. Bye bye. Açın kapıyı. Gel lan gel lan gel. Çalış. Hop bye bye. <laughs> Şunu. Poppy Playtime. Abi kaç. Abi kaç. Lan. On ben. O ne lan? Gel arkadaşım.
La. Arkadaşlar konuşmadığım için özür dilerim. <laughs> Çok konuşmadım la. Bu ne lan? Yusuf. Ah, kendimi vurdum. Aa, acıyor. Şimdi Hacı Vagi seni bagi vagi yapacağım lan. Kafanıza kafanıza vuracağım. Bekleyin lan siz. Dek gör lan. Şunun Hell I help you. Jason. Kapat lan. Kapat lan. Jason geliyor. Ah, vurdum vurdum. Vurmayı başardım. Vurdum mu? Vurdum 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 vurdum. Ağlamak istiyorum. Gençler. Gel. Ah. Gel. Oğlum. Lan Türkler basmış. Öl lan. Şuradan şu Oo, teşekkür ederim Ahmet. Şuna bir tane şaplığa gitti bu. Merhaba Randini bon. Kafasına kırdı yeminden don. Bicini boyşan bicini. Bak tamam. Senin kafanı zıplarım ha. O ne lan? Kayu geliyor. What the fuck? Aşağı düş. <laughs> Aşağı düşürdüm. <laughs> Gelme lan. Seni Seni Obay güzel. Şurada bir durayım da bir şöyle.
La tutturamadım senin kafanı bir. Öl. Vurdum. Vurdum ama neyi vurdum? Şuraya. Gençler. La. Ahmet. Öleceğiz la. Öleceğiz. Öleceğiz la. Huggy Wuggy, Oha! Kissy Missy de geliyor lan. Oha, Kissy Missy var. Oha, Kissy Missy geldi. What the fuck? Lan içinden geçiyor kesimesinin. Bu ne lan? İçinden geçme sana. Şimdi bunun ağzını burnunu kıracağım ha. Bu ne lan? Okun bir ok. Şuna bir gönder. Huggy Wuggy gay. Stop. Dur. Ah, bir vursam. Bu ne lan? Kan çıkılmıyor. Heh. Şurada bekleyelim, çıkamasınlar.
Gelemeyecekler, gelemeyecekler. Ya Huggy Wuggy git ya. Git bir git ya, bir git. Ya bir git ya, bir git. Git. Ya çıkamıyor ya. Yazık ya. Yazık çıkamıyor. Ne oldu lan? Oo! Düş aşağı. Dur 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 kapıda. Şuradan bir çıksa. La bir dur la. Estağfurullah. La bir dur, yukarı çıkacağım. La bir dur. Çıkamıyorum. Anybody, everybody, everybody in the number store. Gençler çıkamıyorum. Kapını aç. Ne yaptın lan? Estağfurullah tövbe. Bu ne lan? Kapını aç. Senin kafana. Ya nasıl vuramıyorum ya senin. Senin bir dakika bir dakika senin kafanda bir kelle olmalı. Merhaba. Ben buranın koruyucusuyum. Lütfen bana dokunmayın. La ben Türklerle... Oh. Ne olduğunu gördünüz mü? Ne oldu? Az önce bir şeyler oldu.
Arkadaşlık gönderdim. İnşallah. Allah gönderdi, arkadaş olduk. Gençler, YouTuber olduğumuz için birkaç tane arkadaşımız olmamız olması lazım. Bu ne lan? Lan kapını aç! Bas kapını açmadan senin ağzını burnunu kıracağım ha. Aç lan kapıyı. Aç lan kapıyı, uçacağım lan. Arkadaşlık gönder. Accept yapıyorum çünkü gençler arkadaşlar YouTuber'ım ama arkadaş lazım. Bir ondan mini game'ler çekeceğiz. Mustafa'nın mini game'lerimiz var hala. Allah cezanı! Ödüm koptu lan. Canavar ağzımıza kadar gelmiş lan, ödüm koptu. Allah. Ben korkuyorum valla, böyle bir şeylerden korkarım ben. Siz beni bilmezsiniz, ben böyle şeylerden korkarım ha. Korkarım. Komutanım. Mustafa. Mustafa seni yaparım Mustafa. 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 Extreme. Allah. Ne oluyor lan? Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Kapını aç mal. Şunu bir aşağı atabilirsem. Şu Mustafa'na. Ne oldu arkadaşım? Şaka yapmalıyım arkadaşım da. Bir Nisan'da hiç kime şaka yapamadım. Şunu bir... Ama! <laughs> Şundan önce çıkacağım. Çekil la. Heh, çıkacağız. Çekil önüm. Eymen. Bak. Seni bloklarım ha. Eymen. Lan ne oluyor lan? Gençler şöyle yapıyoruz. Oraya gitmek için. Arkadaşım kabul etti. Gençler ne yapmalıyız biliyor musunuz? Şöyle bir de çıkamadım. Şöyle çıkıyoruz. Sonra hop. Nasıl yapılıyordu ya, unuttum.
Sıcı sıcı sıcı. Allah cezanı. Bu Sonic en kötü Sonic. Yani bu Sonic'ten kötüsü yok. Çıkıyor ya, merdivenlerden çıkıyor az önceki. Merhaba Mustafa. Mustafa. Mu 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 Mustafa. Extreme Avatar, o Extreme Avatar. Belki yapabilirim. Belki. Tamam lan yap. Allah canını. Oyunu kap. Gençler o gençler bu videoyu burada bitiriyorum. Bitiriyorum çünkü çok korkulu şeyler olacak. Bu serinin devamı istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın gençler. on beş like bekliyorum. Hadi on beş like. Heh, gelir mi lan? Ben Yusuf ailesine güveniyorum lan. Yusuf ailesine güveniyorum. Şunu bir dakika. Şimdi gençler. Şimdi gençler, videoyu kanalımıza abone olmayı ve videomuza on beş like atmayı unutmayın. Bir dahaki bölümlerde görüşene kadar her zaman olduğu gibi Yusuf Pro'da kalıyorsunuz. Hadi görüşürüz.